Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta gene video çekeceğim. Ama normalce hayatta kalacağım. Ve oyunu ama telefondan oynuyorum ama oyunu klasik ayarları olarak yaptım. Çünkü hepinize bunu göstereceğim. Bakın bak. Televizyona video diyorsunuz. Video deyince klasik diyor, klasik cep deyince cep deyince kalpler ve e, aç barları oraya gidiyor. Ama biz biraz bir saniye arkadaşlar, ekran biraz görünüyor mu? Ekran bu şekilde olabilir çünkü klasik. Klasik değil çünkü cep. Cephe dönüştüm. Şimdi video diyorsunuz. Klasik diyorsunuz. Klasik deyince klasik deyince de envanter açılması böyle oluyor. Evet, hadi hazırsanız başlayalım. Başarı alacak mıyım? Aldım. Getting wood. Getting wood başarısı aldım. Ama zaten telefondan oynuyorum ama yine de telefondan oynanır. Ve ekranı ve yukarıdaki sandık tuşundan da alıyor, ayarlayabiliyorsunuz. Sandık ve yeşil kitaba bastığınızda e, buradaki sol envanter slotu açılıyor. Buraya girdiğinizde de burası da açılıyor. Doğaya girdiğinizde hu meşe odunu üretilmesi geliyor. Bakın şimdi böyle crafting table'ı üretmek daha iyi. Benchmarking. Taka tıka tank. Benchmarking. Benchmarking başarısını aldım. Sadece yanıma tahta kazma. Şunu böyle yapayım. Tarif kitabını da böyle açabiliyorum. Ama baltala lazım çünkü balta da bize lazım. Odunları birazcık hızlı kıracağım. Timeto Miner. Kazmayı alınca madencilik başarısını alıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu başarılar bazen İngilizce bazen Türkçe de gelebiliyor. Mesela ineği vurduğumuzda bir tane başarı alıyoruz. Ama inek nerede onu bilmiyorum. İnek. İnek nerede? Sadece koyun var. Dur. Arkadaşlar burada Minecraft'ın çıplak odunun ses değiştirmesi değişti artık. Bak sesine bakın. Kırk diye ses çıkartıyor. Kırk diye ses çıkartıyor. Aslında demir bloğu da artık sesi güncellendi. Onlar da birazcık animasyonlu olabilir.
Çektim Zaki. Bu arada efektinde Strength olduğu için dokuz çarpı dokuz hasar veriyor. Arkadaşlar hemen üç saniye içinde alıp abone olun, izleyici moda geçeceğim. Hadi üç, iki, bir. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ama neden böyle gözüküyorum, çok saçma. Şu videoda üçüncü çekiş arkadan ayarlayacağım. Teşekkürler, teşekkürler arkadaşlar. Beni izleyici moda geçirdiniz. Tamam, burayı ışınlanırım. Hayır! Ya çalıştım. Kapaş. En azından bunlardan da üretilme yapılır. Demirler varmış. Ya bu zombilerden usanıyorum. Aha elmas da var lan. Şansa bak. Elmas topladım da. Ondan sonra öyle yaptı. Böyle pop. Zaten bir tane böyle patlatsalar. O ben zombi. Bu arada moblara birazcık hızlı vurabiliyorum. Neyse çocuk etmek daha azsın. Çünkü buraya tahta aletler, yani buraya taş aletler gelecek. Şu çürük eti de hiç beğenmiyorum ha. Çürük eti de atacağım. Yürü git. Evet, zombi geliyor. Sen bunu istedin mi? On, dokuz, sekiz hasar veriyor. Bir sekiz hasar ya da sekiz çarpı sekiz ve dokuz, dokuz çarpı dokuz hasar verir. Evet, bunlardan da taş, taş aletler yapılabilir. Yükselme. Ama bunlar, bu başarılar Japon'un başarıları ama farklı başarılar. Evet. Zombiyi üç vuruşta öldürdüm. Lan bu arada hiç demir yok mu ya? Yok demir. Demir. Beni gördü. Gel lan buraya. Çok yedi. Lan bana. Tek gelen. Eşek. Beleş. Beleşidir. Ya nereye gidiyorsun?
İskelet bana sürekli yaklaşıkla. Allah Allah, iskelet valla terbiyesizleşmiş ya. Ve sürekli level atıyor. Creeper zıplaya vurunca iki vuruşta ölüyor. Ve beni mal mal uçurma. Aha, bana vuramazsın. Aha. Açılın lan. Ay, birisinden bir tane bir tane. Gördün lan mı? Creeper! Bebek en azından Creeper hayatını kurtardı. Bakır kazıcı, ben bakırı sevmem. Ve can sınırı ulaştı. Ve canlardan dolayı bir şey göremiyorum. Ya bebek ben Aha. Bu videoyu da süper bir beğeni bekliyorum. Umarım da siz de başlarsınız. Burada benim kömür bulmam lazım. Şurada kömür vardı. Ne yapayım? Şöyle. Yani önüme kuş ağacı kalaslar çıktı. İp. Tamam. Yes. Hello everyone. Take a turn. What did we? Ya! Örümcek creeper. Boom. Örümcek sen valla salaksın. Bir bok bildiğiniz yok. Sen siz daha gelmişsiniz. Aa. Bir tanesi.
Ha, iskeletin beleş oku. Lan. Bu arada Ender incisi çıkmış. Ve bu, bu zırh da kırılacak. Ya ben... Mağarada slime olması birazcık tuhaf. İskelet! Hayır. Kırdınız sesimi. Kırdınız sesimi. Sesimi Geri zekalı sesimi kırdı ya. İskeletlerden nefret ediyorum. Sürekli yavrularıyla yaklaşmadan önce tutuyorlar. Neredeyse en azından az, az, en aşağıda bir yarım saatlik videosu beleş. Acaba kaç tane demirim olmuş? yirmi dört. Şimdi yirmi beş oldu. Ametist! Ametist'i kazmak istemiyorum çünkü ametist. Her tarafıma ok kırdın, ok ok. Ya vallahi bütün canım, bütün yaratıklar geliyor. Dostum al sana kılıç. Ama kılıç istiyorum, almıyor. Kılıcı istiyor. Kılıcı istiyorsan al. Bekleyin. Şimdi şu eşeğe zombi kılıcı alsın. Sen git. Oğlum git kılıcı alsana. Ben sana kılıç bıraktım. Bence sen istemezsin. Oğlum gel lan, al sana kılıç. Geber lan. Bir de içine taş düşüyor. Beleş kask ama almayacağım. Beğenmedim beleş kaskı. Çürük eti ben sevmiyorum ki. Creeper geber sen de. Ben blast fırın alacağım. Aa, bu fırında. Ben bu fırını da daha çok seviyorum. Heh. Tamam. Gel.
Ve üretim eşyaları. Hı? Bir ses duyuyorum. Zombi. Neyse ben gibi kumdumdan kömür alayım. Koal altmış iki. Tıkır tıkır tıkır. Bir tane de kömür gitsin. Hmm. Hı? Ve demirler dur. Bir dakika. Hem demir hem de hem demirler pişecek hem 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 ya ben de neyse. Hem demirler pişene kadar siz de kanala abone olun. Kanala abone olun, videoyu beğendikten sonra da işimizi yaparız. Ne vuruyorsunuz lan? Adam değil misiniz lan siz? İskeletler bıktım sizden. Hep hep iskeletler sıkıyor. Aa, hmm, kemik toz hatta. Bana lazım. Şuna bak. Madenin fırında oklu. Okçuluk masası. Fırın. Oh, demirler pişiyor, pişiyor, pişiyor. Mis gibi demirler pişiyor lan, ne güzel. Hı. Patlama lan, patlama. Bir patla ben creeper, ben seni ne yapıyorum? Hmm, burada da mı creeper var? Gel lan buraya. Hmm. Bu maden aslında dev. Maden dev olduğu için burada elmas bulmuştum. Nerede o? Heh, buldum. O elmas alırken hemen öyle demir set almadım. Demir set olmadan öyle gidemem. Artık şu taş taş aletleri de atalım. Hiç bifteğim de yok, bir şeyim de yok. Ne olacak? <laughs> Hı. Taş alet de gitsin. Taşlar gitsin artık yeni. Oh! Demirler. Harcı ve hardıva ve. Harcı ve hardıva ve başarısını aldım. Ve bu başarı İngilizce olduğu için bu da artık elmas toplayabilirim.